Astrolojide Jüpiter, büyüme, bolluk, şans, bereket, felsefe, eğitim, etik ve genişleme ile ilişkilendirilen bir gezegendir. Jüpiter, kişinin şanslı olduğu, kendini geliştirdiği ve bakış açısını genişlettiği alanları gösterir. Jüpiter'in Terazi burcunda konumlanması, bu gezegenin enerjilerini terazinin uyumlu, adil, dengeli, diplomatik, estetik ve ilişki odaklı özellikleriyle birleştirdiği anlamına gelir. Bu konuma sahip kişiler genellikle şu özelliklere sahip olabilir. Adalet ve eşitlik duygusu. Adalete ve eşitliğe karşı derin bir bağlılıkları vardır. Hakkaniyetli olmaya büyük önem verirler ve haksızlığa karşı duyarlıdırlar. Hukuk, diplomasi veya arabuluculuk gibi alanlarda başarılı olabilirler. İlişki odaklılık ve sosyallik. İlişkiler onlar için çok önemlidir. Sosyal ve uyumlu insanlardır. Başkalarıyla işbirliği yapmaktan, uzlaşmacı olmaktan ve ortaklıklar kurmaktan keyif alırlar. Geniş bir sosyal çevreye sahip olabilirler. Diplomasi ve uzlaşma yeteneği. Çatışmalardan kaçınır ve barışçıl çözümler bulma konusunda yeteneklidirler. Diplomatik yaklaşımlarıyla insanları bir araya getirebilirler. Estetik ve güzellik sevgisi. Güzelliğe, sanata ve estetiğe karşı güçlü bir takdirleri vardır. Sanat, moda, iç mimari gibi alanlarda ilgi veya yetenek sahibi olabilirler. Çevrelerinin güzel ve dengeli olmasını isterler. Nezaket ve zarafet. Kibar, nazik ve zarif bir tavıra sahiptirler. İnsan ilişkilerinde incelik ve incelik gösterirler. Evlilik ve ortaklık şansı. Genellikle evlilik ve iş ortaklıkları konusunda şanslı olabilirler. Uyumlu bir partner veya başarılı iş ortaklıkları kurma potansiyelleri yüksektir. Kararsızlık eğilimi. Her iki tarafı da görme ve herkesi memnun etme çabası, bazen kararsızlığa yol açabilir. Dengeyi bulmak için çok düşünebilirler. Jüpiter Terazi burcunun hayatın farklı alanlarına etkileri. Kariyer. Hukuk, yargı, diplomasi, halkla ilişkiler, danışmanlık, arabuluculuk, sanat, moda, tasarım veya güzellik sektörleri gibi alanlarda başarılı olabilirler. Ortaklık gerektiren işlerde şanslıdırlar. İlişkiler. Evliliklerinde ve diğer yakın ilişkilerinde uyum ve denge ararlar. Eşleriyle veya partnerleriyle birlikte büyüyebilir ve gelişebilirler. Ortaklıklar onlara şans getirebilir. Finans. Parayı adil bir şekilde yönetme eğilimindedirler.
Ortaklıklar veya işbirlikleri yoluyla finansal kazançlar elde etme potansiyelleri vardır. Lüks ve güzel şeylere harcama yapmaktan keyif alabilirler. Eğitim ve felsefe. Adalet, etik, insan hakları, sosyoloji veya psikoloji gibi konulara ilgi duyabilirler. Felsefi yaklaşımları genellikle barış, denge ve toplumsal uyum üzerine kuruludur. Jüpiter Terazi burcunun getirdiği potansiyelleri en iyi şekilde kullanabilmek için şunları yapın. Herkesi memnun etme çabasının kendi ihtiyaçlarını göz ardı etmeye yol açmamasına dikkat edin. Kararsızlık eğilimini aşın ve daha hızlı ve kararlı seçimler yapın. Uyum arayışının bazen çatışmadan kaçınmaya ve sorunları ertelemeye dönüşmemesine özen gösterin. Bu konum, kişiye uyum, adalet duygusu, diplomatik yetenekler ve güçlü ilişki kurma becerisi bahşederek hayatında barışçıl ve dengeli bir başarı potansiyeli sunar.